Biz Allah'tan başka kimsenin önünde eğilmeyiz. Hiç endişeniz olmasın. Kardeşlerim, ya bunlar o kadar dağıttılar, o kadar dağıttılar ki. Bak, dizide duydunuz değil mi? Ne diyor? Miraç'tan, bakın çok enteresan, Peygamberimiz iniyor, onu kamyonete bindiriyorlar ve yürütüyorlar. Senaryo Pensilvanya. Pensilvanya. Bir başkası, o da çok enteresan. Savaşayla 95'te röportaj yapıyor. Siyaset konuşuyorlar. Bugüne kadar diyor bir kere oy kullandım. Ama bundan sonra kullanmam diyor. Ve örnek veriyor. O da çok enteresan. Hazreti Cebrail diyor gökten inse, parti kursa ona bile oy vermem diyor. Kim bu? Pensilvanya. Değerli kardeşlerim, ya bunlar iyice, iyice çığırından çıktılar. Onun için 30 Mart çok önemli. Onun için abiler 15 gün durmak yok. Ablalar 15 gün durmak yok. Kapı kapı dolaşacağız. İnşallah demokrasi neymiş bunu onlara 30 Mart'ta göstereceğiz. Kardeşlerim, biz İzmir'e şu 11 yılda ne kadar hizmet ettik biliyor musunuz? Ne kadar? 24 katrilyon İzmir'e yatırım yaptık. Bu ne demektir? Ortalama yılda 2 katrilyon biz İzmir'e yatırım yaptık. Soruyorum. Ey CHP, sen tek partili dönem dahil, ondan sonraki dönem dahil, acaba şu İzmir'e yatırım olarak ne yaptın? Yok. Yok. İşte diyorum ki 30 Mart'ta bunun hesabını verelim. Yani yolsuzlukların olduğu bir iktidar böyle bir yatırımı buraya yapabilir mi? Hangi yüzle geliyorlar da burada bunu söylüyorlar? İşte Ulaştırma Bakanı burada. Binali Bey, döneminde 4 katrilyon biz İzmir'e yatırım yaptık.
Eğitimde 1 katrilyon 600 trilyon yatırım yaptık. Orman ve su işlerinde 2 katrilyon yatırım yaptık. Sağlıkta 1 katrilyon yatırım yaptık. Toplu konutta 1 katrilyon yatırım yaptık. Bu mevcut belediye başkanının engellemelerine rağmen. Tarım ve hayvancılıkta 1 katrilyon 700 trilyon yatırım yaptık. Aile ve sosyal politikalarda 1 katrilyon 300 trilyon yatırım yaptık. Gençlik ve sporda 1 katrilyon 200 trilyon yatırım yaptık. İzmir'in ışığını daha da güçlendirmek istiyoruz. İzmir'e hak ettiği değeri vermek istiyoruz. İzmir'i 2023'e hazırlamak istiyoruz. 2011 yılında 35 dev proje açıklamıştık. Bizde söz namustur. Biz 2004'te ne söz verdiysek 2009'da tekrarlayan, onu da tutmayıp şimdi yeniden gündeme getirenlerden değiliz. Biz bir defa sözü verir, onu tutarız. 35 projemizden 18'inde çalışmalara başladık, ciddi ilerlemeler kaydettik. Kardeşlerim, biliyorsunuz belediye başkanlığı için ülkemizin birçok ili Binali Bey'e talip oldu. Ama Binali Bey İzmir'i istedi. İzmir'e hizmet etmeyi tercih etti. Bir de bana ne dedi biliyor musunuz? Hayat İzmir dedi. Ve yüzyılın şehircilik hareketini başlatmak için yola koyuldu. Tam 1414 projeyle İzmirli kardeşlerimin huzuruna çıktı. Ekonomi, ulaşım, çevre, kentsel dönüşüm, sağlık, kültür sanat, teknoloji, sosyal alanlarda İzmir için tam 1414 proje. Altyapısıyla, üst yapısıyla. Artık inşallah hava kirliliği olan bir İzmir görmeyeceğiz. Susuz bir İzmir görmeyeceğiz. Kanalizasyonların böyle aktığı bir İzmir görmeyeceğiz. İnşallah çirkin yapılanmanın, yapılaşmanın olduğu bir İzmir görmeyeceğiz.
İnanın, bakın biz biliyorsunuz İzmir'i şöyle tanıdık. İlk fuarı açan şehrimiz olarak. Değil mi? Allah aşkına soruyorum sizlere. Şu anda İzmir fuarı, fuardan başka her şeye benzemiyor mu? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl bir belediyeciliktir ya? Çünkü bunların derdi yok. Bunların bu ülkeye sevdası yok. Aşkı yok. Bunlar her yerde yıkmaktan yana. İnşa etmekten yana değil. İnşa etmek bizim işimiz. İşte 80 kilometrelik Egeray projesini yapamadılar. Yolda kaldı. Dedim ki Binali, kardeşim dedim, Egeray'ı Ulaştırma Bakanlığı olarak biz tamamlayalım. Egeray'ın yanında tabii diğer dev bir proje daha vardı. Onun da halledilmesi gerekiyordu. Değerli kardeşlerim, dedim ki bu konuyla ilgili olarak bu iki projeyi de sen üstleneceksin, alıp götüreceksin. Ve o projeyi de sağ olsun bitirdi ve geldik Sayın Kılıçdaroğlu ile beraber o açılışı yaptık. O da havasını atıyor ya. Ya sen bir şey vermedin ki. Senin belediyen vermedi ya. Biz yaptık biz. Kardeşlerim, İnşallah Cuma Ovası Torbalı arasını da bu projeye ekledik. Bu yaz hizmete alıyoruz. 26 kilometrelik Torbalı Selçuk kesiminin ihale süreci tamamlandı. Yakında inşasına başlıyoruz. 50 kilometre uzunluğundaki Ali Ağa Bergama kesiminin projesi tamamlandı. 35 kilometrelik Menemen Manisa kesiminin ise proje çalışmaları devam ediyor. Böylece Ali Ağa'dan başlayıp Manisa'ya kadar uzanan 191 kilometre uzunluğunda bir kent içi banliyö sistemini hayata geçiriyoruz. Tabii şimdi bir şeyi bekliyorsunuz biliyorum. O da yüksek hızlı tren. İzmir-Ankara arasını 3,5 saate düşürecek İzmir, Manisa, Uşak, Afyonkarahisar, Ankara yüksek hızlı treninin yapımına Afyonkarahisar'dan başladık. 4 gün önce yeni Ulaştırma Bakanımız Lütfi Elvan Bey, Binali Bey ile birlikte Ege sanayisi için lojistik ve demir yolu taşımacılığı için çok önemli bir hat olan 27 kilometrelik Kemalpaşa Turgutlu yeni demir yolunu hizmete açtılar.
Ve geldik İzmir metrosuna. İzmir metrosunun mevcut 12 kilometrelik hattını 71 kilometreye çıkarıyoruz. Bunu şu andaki belediye başkanı yapabilir mi? Onun ne hayali ne de parası buna yetmez. Yetmez. Yeni metro hatları sayesinde İzmirliler konforlu, hızlı ve güvenli bir toplu ulaşım sistemine kavuşuyor. Kardeşlerim, 12 yılda İzmir'e 238 kilometre bölünmüş yol yaptılar. Kardeşlerim, 4255 kilometre asfalt yol ve 26 adet köprü yaptık. İzmir Aydın, İzmir Çeşme otoyollarını, İzmir